Merhaba, ben Hintli Maruf. Hindistanlıyım. Hindistan'dan selamlar.
Selam arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, keyifler nasıl? Bizler iyiyiz gibi.
Evet.
Dün e, bir olay başımıza geldi de Fatma aktarmak ister misin?
Aktarayım. Biz dün bilgisayarlarımızı yanımıza aldık. Zozan da vardı. Zozan'ı zaten görmüştünüz arkadaşlar. Zozan'la beraber gittik, Starbucks'ta oturduk çalışalım dedik. Sonra çıktık yemek yemek için. Bir kalabalığa girmiş bulunduk. Ünes'in çantasıyla Zozan'ın çantası sırtındaydı. Benim önümdeydi. Bir saniye. Şuraya bir geçelim de.
Biz abi dün az kalsın soyuluyorduk. Gerçi ben soyuluyordum. Zozan soyuldu. Nasıl oldu bu olay? Geç dayı geç. Bas, bas kornaya geç. Bro yürü yürü yürü. Bu ne ya? Yürü. Dün Starbucks'tan çıktık, şimdi yürüyorduk abi biz. Böyle bir e, kalabalık bir ortama girdik, tamam mı? Kalabalık ortamda da böyle Zozan dedi ki sırtıma biri vurdu sanki dedi. Ondan sonra bir daha oldu bu olay. Sonra arkasına dönüp baktığında iki üç kişi işte sorry falan dedi, böyle Hintli yani. Ondan sonra işte o bir tık bizim önümüzdeydi. Sonra ben de dokundu gibi hissettim biri. Ondan sonra döndüm bir baktım aynı kişiler benim arkamda. Lan sonradan dedim ulan dedim çanta arkada, fermuarımı açtı falan diye direkt önüme çantayı aldım, bir baktım fermuar açık. Çantanın içinde de e, her şey var yani, cüzdan, pasaport, bilgisayarlar falan, bütün ekipmanlarımız var.
Her şey var.
Ondan sonra bir baktım dokundum direkt cüzdanımı orada alamamış. Sert olduğu için böyle fermuarın giriş kısmı sert olduğu için alamamış. Bir baktım onlar ileriden böyle geçti, gülerek falan böyle gittiler. Sonra bir baktım Zozan'ın çantası açık. Çantanı kapat dedim. Sonra onu dediğim an soktu elini içeri.
Zaten
Gözlüğü ve beş yüz altı yüz doları gitmiş. Ne yazık ki almışlar onu. Böyle bir şey başımıza geldi dostlar ya.
üzüldük ama
Sonra işte o olayın şokuyla biraz o, o bölgede durduk. O bölgede biraz vakit geçirdik. Daha sonra bir tane polis bulduk. Polisle işte gittik, anlattık durumu. Oradaki polisler aldı bizi. Ya ne ya ne anasını satacağım ya.
ay
Allah Allah. Polis aldı götürdü bizi polis merkezine. Polis merkezinde işte ifade verdi Zozan. Birkaç işte soru sordu.
Tam bizim olduğumuz bölgede de üst ve e, önümüzde ve arkamızda da kamera var. Ya böyle hani şey yapsalar, kameraları birlikte izlesek zaten göreceğiz.
Baksalar görecekler aslında.
Zaten hani olayın olduğu an dakikayı biliyoruz. Zaten göreceğiz ve yakalayacaklar. Ama nedense işte öyle hani şey derler ya, e, nasıl derler?
Başından savdular biraz.
Aynen. Birkaç soru sordu. İşte bir şeyler yaptı. İfade verdi, işte ifade aldı. Ondan sonradan da saldı bizi. Biz de yemek yemeye gidiyorduk o an. Böyle bir şey başımıza geldi. İnanılmaz da açız böyle var ya.
Evet.
Zozan diyor hani benim diyor tansiyonum düşüyor falan filan. Öyle bir sıkıntılı süreçten geçtik akşam. Sağlık olsun diyoruz. Çünkü bunların sağ solu belli olmaz. Adam bizde hani mesela bende iki tane bilgisayar vardı. Fatma'nın bilgisayarı, benim bilgisayar. Zozan'da da bir tane daha bilgisayar vardı. Kendi bilgisayarı. Hani bunları bilse adam belki de çıkartıp takacak bıçağı.
Ya Zozan'a Zozan'a biri mesaj atmış.
Ver diyecek yani.
Demiş ki benim geçen yıl arkadaşımın çantasını kesip çaldılar demiş.
Uf.
Yani beterinde beteri var. Çok dikkat etmek lazım.
Evet. Yani şu kalabalıkta çantanız mutlaka önünüzde olsun arkadaşlar yani. Önünüzde taşıyın. Bak bu şekilde burayı buradan açıyor, buradan sokuyor elini, alıyor.
Alıyor. Rahat bir şekilde alıyor.
Önünüzde olsun çanta, arkaya koymayın. Normalde ben hep önde taşırım. Zozan da hep önde taşırmış. İşte o anlık arkamızdaydı. Biz de yani fark edemedik bir anda. Yani burada da böyle bir şey başımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Neyse diyoruz, modu düşürmüyoruz. Bugün sizlerle birlikte Türk Mahallesi'ne gidiyoruz. Türk Mahallesi'ndeki Karim lokantasında kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra da şu kalabalığı aşabilirsek. Ondan sonra da bir tane Türkçe konuşan Hintli arkadaşımız var. O gelecek, onunla birlikte video çekeceğiz. Haydi o zaman video başlasın.
Dostlar şimdi Jama Mescid'e gideceğiz. Jama Mescid'e gitmek için de Delhi metrosuna indik.
Canım Zozo.
Metroyla gideceğiz. Normalde e, tuk-tukla da gidebilirsiniz. Metro ile bir durak gideceksiniz. Biraz yürüyeceksiniz. Hemen oradasınız. on rupi falan veriyorsunuz. Zozan da geldiğine göre hadi gidelim. <laughs> Bak metrolara böyle yerlerden bilet alıyorsun. Böyle bilet alırken de arkandaki kişi direkt kendimi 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 Az önce anlatıyordum, videoyu kapattırdı bana. Bilet sırasında abi size böyle yapışıyorlar. Önünüze geçmeye çalışıyorlar. Dikkat edin. Hello bro. Dikkat edin yani o konularda. Hi. How are you? Good.
Nereden?
Bak bu ne? What is this?
बताइए।
Ha? Ha?
छाछ रायता।
Anlamadı. Okay.
Valla.
Ulan bir de o açıklanmış oluyor.
<laughs> Haydi bakalım.
Bu taraftan nereye?
Vallahi dümdüz devam edeceğiz haritaya göre. Bir bakalım doğru mu gidiyoruz? Evet. Doğru gidiyoruz. Kardeşim burada dönmeye çalışıyor koskoca arabayla. Eyvah eyvah. Ka- kaosa bak. Bakın burası Cama Mescid'in, Cama Camii'nin, Cuma gerçi Cuma Camii'nin hemen ön tarafı. Önündeki o kocaman cadde. Bak bunlar da abi yemek bekliyorlar işte, artıkları falan veriyorlar zekat olarak. Burası Müslüman bölge. Dükkanların önlerinde hep böyle bak görebiliyorsunuz sağlı sollu. Bak burada ilginç değişik şeyler var. What is this? Bro, what is this?
बादाम milk, बादाम milk.
Banana milk. Sütlü bir şey de ne olduğunu tam çözemedim. Bak böyle de yanına yapışıp şey isteyenler oluyor. Dikkatli olun abi. Bir şeyinize kaptırmayın. Bak peşimden ayrılmıyor ya. Oo. Bura bayağı bildiğin. No, no. No bro, no. No.
Bak şu şermal çok güzel ya. Şundan tadın. Gelirseniz buraya mutlaka. Bir yerden su alayım ya. Su su. Bakkal tarzı bir şey var mı? Heh. Yok, burada yoktur. Biraz ilerleyeyim. Bak burada milföy hamurundan şeyler yapmış. Galiba buraya döner takıyorlar. Dondurmalar var. Dondurmaların fiyatına bakalım. kırk rupi, altmış rupi, yetmiş rupi. İkiye bölün abi fiyatları. Çok çok ucuza. Thank you. Bak kardeşim burada hamurunu açıyor. Bro, very nice. Oh. Rotiyi hazırlıyor. Ha, şurada vardır. Hello. Cold water. One. Oh. Cold water. Water. Cold. One.
South Korea.
Soğuk su alalım ve şu kapağının e, kapalı olmasına dikkat edin alırken. Ona göre. Hadi bro. Thank you. Afgani samosa. Afgan yemekleri herhalde bak. Evet. Koca koca tavukları. Wow. <laughs> Wow.
Wow. Right. Right chicken.
Chicken rice, yes. <laughs> Kardeşim orada. Ya inanılmaz bir tavuk tüketimi var burada. Çok tavuk tüketiyorlar. Baksana değişik değişik tatlılar var. What is this? Jalebi. Jalebi'nin gerçi arkada motor yağıyla kavrulmuş jalebi o. Kapkara olmuş iyice.
Baksana çok güzel be. Very nice, perfect. <laughs> İçinde buz olduğu için abi açıktan hiçbir şekilde denemeyin. Yani bizim midemiz kaldırmaz. Sıkıntı olur. Cırcır olursunuz sonra. Benden söylemesi. O pro sıfır geçiyorum valla. Kerim'in yerine gidelim. Ha, Kerim'in yerinde nasıl bulacaksınız abi? Direkt Cuma Mescidi birinci kapının olduğu yerden gireceksiniz. Türk İş Künefe yazıyor bak. Onun hemen karşısı. Buranın hikayesini de ben anlattım size. Bir önceki videolardan izleyebilirsiniz hikayenin nasıl olduğunu. Bizimkiler nereye gitti? Direkt buradalar. Thank you bro. Gençler, şimdi biz yemeğimizi yedik Karim'de. Bakın sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Burada e, Türkçe bilen bir Hintli arkadaşımız var. Tam da kaosun içinde.
Merhaba. Merhaba, ben Hintli Maruf. Hindistanlıyım. Hindistan'dan selamlar. Arkadaşlar, e, Hindistan'a bir gelin, başka bir dünya <laughs> göreceksiniz. Onu demek isterim.
<laughs> Aynen.
Zaten kardeşlerimiz anlatıyorlar.
Biz şimdi e, Maruf bizi bir yere götürecek. Orada oturacağız. Maruf'a böyle merak ettiğimiz tüm her şeyi soracağız. O da bize cevaplayacak.
Hadi arkadaşlar devam edelim.
Hadi gidelim. Dostlar şimdi bizi Maruf bir yere getirdi. Öyle böyle değil ya. Ben Hindistan'da böyle bir yer olduğunu gerçekten hiç bilmiyorduk. O kadar aradık aradık bulamadık böyle bir yer. Baksana ya, adam direkt böyle gelin dedi. Ben sizi dedi anladım dedi. Ben sizi bir yere götüreceğim dedi.
İşte sohbet edince anlıyor insan ne istiyorlar.
Değil mi?
<laughs> İstediklerinizi anladım.
<laughs> Direkt abi Cuma Cuma Mescidi'nin hemen dibindeyiz. Çok da güzel. Buranın ismi neydi?
Gumbat Cafe. Gumbat Cafe. Gumbat Burç değil.
Bumbat. Burj Bumbat. Yani gelirseniz mutlaka buraya uğrayın. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Cuma Camii'nin hemen yan tarafta.
Aynen beşinci kapının olduğu yerdi galiba.
Yani.
Yanlış hatırlamıyorsam. Bak şimdi kardeşim. Ben ne göstereceğim size. Bak. Bak kardeşim, menüyü görüyor musun? Menüde burada ne yazıyor abi? Lahmacun pide yazıyor bak. Bak Türk iş pide yazıyor bak. Sebzeli tavuklu. Ya vallahi billahi. Şimdi neyse konumuza dönelim abi. Bu videonun konusu neydi? Biz Hintli bir arkadaşımız var diyorduk. Onunla e, görüşeceğiz, sohbet edeceğiz diyorduk. Maruf buralı. Buranın yerlisi. E, hangi bölgedesin? Yani köyünün ismi falan.
Evet. Ben e, Delhi'ye yakın, e, yani yüz kilometreye yakın e, bir köyde yaşıyorum.
Hı hı.
Muradabad.
E, sürekli Delhi'de işte turistlerle ondan sonra tercümanlık yapıyorum yani.
Tercümansın yani.
Türkçe tercümanım arkadaşlar.
Türkçeyi nereden öğrendin?
E, Türkçeyi Türkiye'de öğrendim. Ve buradan öğrenmeye başlamıştım yavaş yavaş ama e, daha böyle iyi öğrenmek için Türkiye'de e, dil kursuna gittim.
Türkiye'de kaldın yani. Ne kadar kaldın Türkiye'de?
İki yıl, iki yıl.
İki yıl. Oo, güzel. Peki sence Hintçe mi daha zor, Türkçe mi daha zor?
Türkçe daha zor bence. Çünkü ben yabancıyım. <laughs> Bana da Türkçe zor geldi. Dille işte öğrenmeden e,
Doğru.
Aynen.
kendiliğinden öğrendik.
Doğru. İngilizcen var mı peki?
E, İngilizcem de var.
İngilizcem var, Hintçem var.
Ama e, İngilizcem e, var. Ama İngilizce'ye göre Türkçe daha kolay geliyor bana. Herhalde Türkiye'de kaldığım için e, olabilir.
Olabilir.
Daha kolay geliyor.
Hangi yıllarda Türkiye'deydin?
E, iki bin on altı on yedi yani on beş Temmuz'da ben oradaydım. <laughs> O olayı gördüm ben.
Oo. Hem o hem de on sene geçmiş üstünden.
Üstünde on, evet on sene.
Baya baya olmuş. Genel olarak senin merak ettiğin bir şey var mı mesela burayla ilgili ya da?
Köy, mesela şehir böyleyse, nasıl desem, karmaşık, bir düzen yok. Köyleri nasıl? Yaşadığın köy nasıl mesela?
Daha rahat.
E, köylerde nüfus az olduğu için biraz daha rahat.
Değil mi?
Evet, biraz daha rahat. Köy, e, şehirler biraz fazla kalabalık. Çünkü insanlar sürekli köylerden şehirlere göç ediyorlar. Yer az, he, yer az.
Burada da aynı değil mi? Köylere göç çok fazla.
Evet, evet, aynı çok fazla.
Ben bir şey merak ediyorum ya. Onu sana sormak istiyorum affınıza sığınarak. Ee, şimdi Delhi denilince akla direkt o kötü pis kokular geliyor. Benim aldığım duyuma göre de Hinduların yüzde yetmiş, yüzde seksenin evinde tuvalet yokmuş.
Hmm.
Bu doğru mu?
Hmm.
Haram olarak görüyorlarmış galiba ibadet yerlerini pisletmemek için.
İbadet yerleri.
Hmm.
Bu doğru bilgi mi yoksa yanlış mı? Bunu bize bir aydınlat.
Bu doğru bir bilgi ama artık e, şeyler değişti. Evet, bu vardı, yani yanlış bir şey değil.
Hı hı.
E, belki şehirlerde yok da köylerde yaşayan, okumamış olan bir e, insanların düşünüş bu olabilir. Ama artık değişiyor.
Hı.
Çünkü devlet bayağı bunun üzerinde çalışıyor. Devlet her evinde ücretsiz tuvalet yaptı. Onun için bayağı bir yardımda bulundu. Yani devlet onu istemiyor. Yani dışarıda yapmasını.
Teşvik ediyor yani.
Bu evet Hindularda pek fazla vardı. Hani kirlet, böyle temiz bizim kaldığımız yerde, mutfak olduğumuz yerde şey olmaz, tuvalet olmaz.
Hı hı.
Böyle bir düşünceleri vardı.
Evet,
Şey giderlerdi, açık alana giderlerdi. Ondan sonra e, tarlalara giderlerdi. Ama artık o yok, yasak. Devlet onu görünce şey yapıyor, yani e, ceza kesiyor.
anladım.
Hatta devlet e, şeylerde bazı yerlerde tuvalet yerlerde falan tuvalet yaptı.
Hı hı.
E, böyle sokaklarda ondan sonra.
Evet, sokak aralarında gördük.
Ama o şey var, e, bakan yok. Yani takip bir eksiklik
Evet,
Şey yok,
var.
evet.
He, hijyenlik evet.
hijyenlik yok işte o evet.
Çünkü e, yapması ayrı bir şey ama onu temiz tutması ayrı bir şey.
Tabii tabii tabii.
Yapıyorlar ama temiz tutan yok.
Ama bakım olmuyor.
Evet, bakım yok.
Ha, bakım, bakım yok.
Bir de şunu soracağım. Şimdi biz e, şu anda başka bir şehre geçmedik. Daha Delhi'deyiz. E, diğer şehirlere de geçtiğimizde bu şekilde midir? Yani bu kaos, bu kokular, Ne bileyim işte bu biraz daha pislik var mıdır diğer şehirlerde yoksa daha derli toplu mudur? Daha mı şeydir? Buraya özgü mü sadece burası böyle?
Hmm. Ee, böyle düzenli, e, daha temiz şehirler de var.
Hyderabad mesela temizmiş galiba.
Ee, Hyderabad şöyle, e, her şeyin böyle ilk yerleşimler var, eski.
Hı hı.
Mesela şu an bizim oturduğumuz yer eski Delhi.
Eski Delhi evet.
Ha bu karma, e, ne diyoruz? Karışık bir yer.
Karışık.
So, daha, nüfus çok fazla, sokaklar dar, yer yok.
Hı hı.
Ama devlet yeni şehirler yapıyor. Mesela yeni Delhi var, Hyderabad'da yeni Hyderabad var. Mumbai'de de aynı yeni Mumbai var. Onlar daha düzenli. Çünkü planlı bir şekilde yapılıyor.
Anladım.
Geniş yollar, trafik kuralları daha e, sık e, şey tutuluyor. E, bu şekilde yani eski şehirler hemen hemen aynı durumlarda. E, Hyderabad'a gittiğinizde orada da eski bir bölüme geçtiğinizde aynı olacak.
Anladım. Bu e, Hindistan'daki YouTube ve e, Google'ın falan şeyleri, merkezleri oraymış galiba.
Aynen Hyderabad, Bengaluru orada.
Hyderabad'daymış.
O da yeni Hyderabad'da.
Oralardaymış. Yenisinde.
Ha, eski o da aynısı.
Aynen. Eskide doğru.
Eski gene aynı. Yeni tabii
Ha, yine aynı.
<laughs>
daha gelişiyor.
Daha gelişmiş.
Yeni biraz daha gelişmiş
Gelişmekte olan.
Evet, evet.
oluyor. Evet, evet.
Çünkü burada yeni Delhi İngilizler kurdular.
Evet.
Bu eski Delhi. Ya İngilizler biraz böyle daha güzel olsun başkent onu kurdular. Sonra devlet, Hindistan devleti aynı yapıyor. Yani her şehirde yeni bir şehir kuruyor.
Anladım.
Planlı bir şekilde.
Anladım. Peki böyle e, Hindistan'a özellikle bu Delhi'ye gelecek olan arkadaşlara mesela çok dikkat etme, yani şuna mutlaka dikkat et ya da yanında gelirken mutlaka şunu da getir diyebileceğim bir önerim var mı?
Evet, önerimiz bayağı var. Ben de çünkü sürekli turistlere gezdiriyorum. Geldikleri zaman ilk gün onlara anlatıyorum. Yani çok fazla turistler e, eski Delhi'ye geliyorlar. Hem otellerde burada tutuyorlar. Çok fazla yani gördüğümüzde. Ama bazıları yeni Delhi'de kalıyorlar. Onlar daha iyi, güvende. Ama eski Delhi'ye geliyorsanız e, kaldığınız otelde işte iyi bazı şeylere dikkat etmeniz lazım. Mesela internetten önceden rezervasyon yapmanız lazım. Yani geldiği zaman fazla söyleyebilirler yabancılara para.
Evet.
Ama siteden yaptığın zaman, yaptığınız zaman e, fiyatı değiş- değişiklik yapamıyorlar.
Genelde zaten Booking kullanılıyor.
Genelde.
Biz Booking kullanıyoruz.
Ha, Booking, evet. Diğer uygulamalar ya booking nokta com bunlardan önceden rezervasyon yapabilirsiniz. Başka gezi yaparken e, Delhi içinde metro arkadaşlar her yere geçiyor.
Evet.
Yani geniş bir hattı var. E, hem de konforlu, e, hava Hindistan biraz sıcak, e, klimalı falan.
Evet.
Daha güvenli. E, onu da kullanmak istiyor, istemiyorsanız eğer e, tuk tuk ondan sonra araba kullanmak isterseniz e, mutlaka Uber veya diğer uygulamalı kullanmanız lazım.
Hı hı.
Çünkü orada evet Rapido gibi.
Rapido, evet.
E, çünkü orada e, fiyatlar belli, sizden fazla isteyemez. Başka bir yani güvende olursunuz.
Evet.
Devlet onu takip edebiliyor, şirket takip edebiliyor. Nerede bindiğini, nereden indiğini her şey takipte.
E, ama böyle yoldan e, alıp da biraz fazla para söyleyebilir, başka bir yere götürebilir.
Evet, onlarda da zaten pazarlık yapmak gerekiyor.
Siz de burada yenisiniz. Evet.
Şeyi e, söyleyeceğim. Rapido uygulamasında galiba e, şey istiyor. Hint numarası istiyor.
Hint numarası istiyor ama e, Uber'de e, direkt oluyor.
Direkt oluyor. Aynen direkt açılıyor.
Evet. Ya Türkiye'de açıp buraya da gelebilirsiniz. Onu kullanabiliyorsunuz burada da.
Hı hı. Güzel.
Başka işte sokaklarda gezerken bayağı bir kalabalık görüyorsunuz. E, hep izliyorsunuz. E, işte cebinizi, telefonunuzu, cüzdanınızı çok çok dikkat etmeniz lazım.
Evet.
Yanınızda çok fazla para olmasın. Yani gündüz e, yeter yeterince kadar e, olsa yeterli. Otelde bırakabilirsiniz. Eğer güvenliyse, ki otelde genelde güvenlidir. Orada bırakabilirsiniz. E, yani cash mi diyorsunuz? Çok fazla cash.
Cash aynen nakit.
Ha, cash e, yanınızda olmasın. Kart e, çoğu yerinde kart geçiyor. E, nerede kart geçiyor biliyorsa orada kartla ödeme yaparsınız. Geçmiyorsa az bir paranız olur, yeterli.
Evet. Evet, mantıklı. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bir de gelirken e, ıslak mendil falan getirsinler özellikle.
Çok, e, çok önemli.
O gerekiyor.
Çünkü e, çok e, böyle lokantalarda falan işte peçete, ıslak mendil bu kültür yok Hindistan'da.
Evet.
Yanınızda olursa daha iyi olur. Ondan sonra maske. E, hava kirliliği çok fazla bakıyorsunuz.
Evet. Evet.
Maske kullanmanızı öneririm.
Peki e, atıyorum mesela şimdi benim midem hassas olduğu için ben çok sokak yemeklerini e, şey yapamıyorum, deneyemiyorum. Benim biraz acıya karşı biraz bir sıkıntım var.
Benim de aynı.
E, şimdi gelecek arkadaşlar da şimdi bu kültürü bildiği için direkt sokak yemeklerini yemeye dalacaktır. Hani böyle önerin nedir mesela? Şunu yeme, bunu ye, şu bölgede yeme, bu bölgede ye diyebileceğim bir şey var mı?
E, sokaklarda evet. E, sokaklarda yemeyin diyorum direkt ben. Yemeyin.
Direkt.
Aynen. Su alırken de dikkat etmeniz lazım.
Evet, evet.
Şişeli su olsun arkadaşlar. Açık su hiç içmeyin.
Kesinlikle. Bir de şuna şuna dikkat etmek gerekiyor.
Böyle.
Bunların da doldurulmuş olanları oluyor.
Doldurmuş olan olabilir. Evet.
Bu kapağı çok kontrol edin. Böyle bir e, açmaya çalışın.
Kesinlikle.
O kapalı olduğunu zaten anlayacaksınız.
Hı.
Açık olduğu olursa direkt bunu değiştirin.
Anlayacaksınız. Aynen.
Almayın. Sıkıntı.
Ee, eğer sokak lezzetlerini denemek isterseniz eğer böyle kafelerde veya kal, e, otellerde ya e, lokantalarda var bunlar.
Bizim az önce mesela yediğimiz yer orası gayet temiz, güzeldi.
Aynen. Aynen. Ya diğer evet güzel yerlerde o aynı lezzetleri e, denemek istiyorsanız orada yiyebilirsiniz. Sokaklarda kesinlikle önermiyorum.
Aynen, aynen. Yani hani böyle cevvel çıkıp böyle işte yok bana bir şey olmaz, yok bir şey olmaz şöyle deyip sonra da iki gün sonra cırcır olursun.
E, ben yiyeceğim evet. Sonra işte rahatsız oluyorsunuz, geziniz.
<laughs>
Çünkü bayağı biz denk geldik.
Evet,
E, ben turistlere gezdiriyorum, bazıları işte dinlemiyorlar. O ben yemek istiyorum falan diyorlar. E, hastalandığı zaman işte biz uğraşıyoruz.
doğru, sıkıntı oluyor bir daha.
<laughs> Onlara da sıkıntı. E, geziniz boşta gidiyor.
Evet, evet. Sen burada peki ne iş yapıyorsun şu an? Sadece e, turist rehberliği mi yapıyorsun? Tercümanlık mı yapıyorsun?
Ben köyde yaşıyorum, şehirde yaş yaşamıyorum. Ben e, bundan birkaç yıl önce Delhi'de bir şirkette çalışıyordum.
Hı hı.
Ama sonra işte e, yavaş yavaş tercümanlığa başladım. Müşteriler gelmeye başladığı zaman onu bıraktım.
Ne işiydi o?
E, işte normal e, bir okul vardı, orada çalışıyordum.
Hı hı.
Sonra e, hani biraz uzun olacak ama e, o, <laughs> e, bizim Hindistan'da arkadaşlar e, böyle kız erkek bir ayrımı var.
Hiç sıkıntı yok. <laughs>
Yani kız erkeklere biraz fazla önem veriyorlar.
Hmm.
İşte evlere kazanç veriyorlar. Ondan sonra böyle bir şey var. Ee, Hindistan'da eğitim pahalı.
Pahalı.
Okullar e, özel. Okullar, üniversiteler özel. Onun için eğitimde de var ama işte her şeyde olduğu gibi takip yok.
Devlet devlet okulları yok mu peki? He, anladım.
Düzen yok. Onun için kimse göndermek istemiyor. Boş.
Anladım.
Ve yeterli de değil.
Anladım.
Bir ses gelecek ama.
Yok, mikrofondan sıkıntı olmaz.
Hı. Hı. Eğitim pahalı olduğu için insanlar erkeklere fazla okula gönderiyorlar. Yani maddi durumu zayıf olanlar işte erkeklere göndereyim de kızlara şey yapmayın.
Aynen.
O böyle bir durum var. Onun için e, köyde de bizim köyde de aynı şey. Onun için biz böyle köyde ben e, bir okul açtık kızlar için. E, kendimiz, aile, eşim, ben, kardeşlerim onlar okutuyorlar.
Ne güzel.
E, bunu yapıyoruz. Bundan hariç Türkçe tercümanlık yapıyorum. Müşteri geldiği zaman, turlar geldiği zaman onlara tercümanlık hizmet veriyorum.
Ne güzel. Yani atıyorum mesela bu videoyu izleyip de sana ulaşmak isteyen arkadaşlar olabilir. Instagram hesabını aynı zamanda YouTube'da çekiyor Maruf.
Aynen.
YouTube'unu da koyacağım.
YouTube'da, Instagram'da Hintli Maruf yazarak ulaşabilirsiniz.
Aynen o şekilde ulaşırsınız. Bizden geldiğini de söylersiniz. Size yardımcı olacaktır mutlaka.
Evet, Hindistan'a geldiğinizde de bir mesaj atabilirsiniz. Ben Delhi'de yaşıyorum. Başka bir yerde de olsam bile gelirim. Ben dün Mumbai'deydim.
Aynen her şekilde <laughs> yardımcı olur.
<laughs> Bugün.
Sağ olsun ya, bizi de bayağı yardım etti.
Evet.
Ben biraz böyle sorular sordum Maruf'a da e, burası hakkında. Sağ olsun ne zaman yazsam direkt cevap veriyor yani hiç problem yok. Her zaman yedi yirmi dört ulaşabiliyorsunuz. Hindistan'a gelirseniz yani bir gün yolunuz düşerse ya da gelmek isterseniz ya da burayla ilgili bir plan yaparsanız işte hangi turla gitsem bilmem ne falan filan diye düşünürseniz direkt Maruf'u bulabilirsiniz dostlar.
Aynen.
Bilginiz olsun.
Ve ben beş gün gezi gezmeye geliyorum. O şekilde yerleri de önerebilirim. Yani beş gün nereye gezebilirsiniz, üç gün neresi olur. Bu şekilde yardımcı olabilirim.
Rota çıkartır, şey yapar.
Ha, rota.
Güzel, aynen. Arkadaşlar sana eminim ki ulaşacaktır. Sizin diyeceğiniz başka bir şey var mı? Sormak istediğin Fatma?
Hayatta mutluluklar dilerim ben. Her şey, her konuda.
<laughs> Allah yani
Teşekkür ederim.
Bizi buraya getirdi. Biz çok mutlu olduk.
<laughs>
Gerçekten çok Starbucks'tan sonra galiba e, evet, oturduğumuz en iyi yer olabilir. <laughs>
güzel güzel.
Starbucks'ta da internette şey yapamıyorduk, alamıyorduk ama olsun zorla.
Evet.
Mutluyuz burada.
Çok memnun olduk.
Evet, Maruf'la denk geldik
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
ve tanıştığımız için gerçekten mutlu olduk. Dostlar bu video buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir abonenizi, bir like'ınızı ve bir yorumunuzu alırız.
Maruf'un kanalına da e, mutlaka uğrayın. Onun videolarını da izleyin. Abone olun. Bizden de yorumlar atın. Bir sonraki videoda Hindistan macerasında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.